Öyle kavga değil, laf kavgası.
Elleme lan babamı.
Beş dakikayla daha güçlü beyin. Bir elinde eş, diğerinde silah.
Ayşe. Elleme lan babamı.
Değiştir ve değiştir.
<laughs> Saldır.
Yaptı. Hafta gücün artacak.
Hadi geçelim.
İkinci hareket eş ve değiştir, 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 değiştir.
Ellerse böyle babamı.
Sadece kendine odaklan.
Hadi Nils, yapabilirsin. Hadi Nils, hadi.
Hadi Nils, hadi.
Hadi Nils, hadi. Hadi Nils, hadi. Hadi Nils, hadi.
Yani böyle mi? Evet.
Aferin Nils. Şimdi biraz daha hızlı dene hadi.
Aa.
Sizi ben kavganıza tüküreyim.
Hawkeye yakalarsa iyi olmaz. Herkes saklansın çabuk.
Gel.
Bırak babamı.
<laughs> Oğlum insan yapıyorsa saldırır mı lan?
Bırak babamı enişte.
Az terbiyeli ol oğlum.
Ne amcası enişte salak. Bırak babamı.
Hawkeye bu kadar yakındayken devam etmemiz tehlikeli. Geceyi burada geçirmek zorundayız.
Bu amca öylece oturmuş ya.
Sabah olunca korkunu yenmen için diğer yöntemi deneriz.
Baba biraz tepki versene şu çocuğa.
Hadi bakalım uyuyacak bir yer bulalım.
Hadi yallah.
İtiraf edeyim ki hala korkuyorum Martin.
Götüne tillik atayım böyle.
Ah, seni anlıyorum. Biliyor musun, ben de hep korkardım.
Bana ne karışma babama karışma.
Çiftliğimi terk etmekten, havada takla atmaktan ve bir kartalla karşılaşmaktan korkardım.
Hadi gel video bitiş yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar da videomu, videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Ama bunların hepsinin üstesinden geldim çünkü yanımda sen vardın.
Hı hı.
Hadi Nils, şimdi biraz uyuyalım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.